Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi Minecraft çekeceğiz yine. Dün yapmaya çalıştığımız evi tamamlayacağız. Ben hemen açıp geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ama bir dakikalığına şöyle bir sabah yapayım. Şimdi arkadaşlar en son hatırlıyorsunuz ki en son evi kazıyorduk. Bunun devamı olacak galiba, kesin o. Dünkü video nasıldı? Kasacağız şimdi. Şimdi evi tamamlayacağız arkadaşlar. Bugün Bugün arkadaşlar evi tamamlayacağız galiba. Elma. Tamam. İyi olur. Gel bakalım. Yiyecek sıkıntısı kalmadı. Pek yiyecek sıkıntısı kalmadı. Evi tamamladığımda çünkü açacağım şey yani.
Hayır, envanter. Ha, tamam.
Babaanne.
Dur o zaman.
Babaanne bu arada ders dokuz dakika önce bitti.
Bir şey almanın sekiz elli lira.
Cebine mi koydun?
Her gün elli lira.
Nihat çantanın cebinde miydi?
dokuz dakika önce ders bitti. Şu an on bir dokuz.
Arkadaşlar.
Ne oldu? Cipten bir yeter. Ne değil?
Tamam.
Ne oldu?
İyi dersi.
Sabah sabah.
Bir şey olmadı dede, sorular sordu işte. Dersten sonra çekiyorum videoyu. O yüzden sordum.
Yalan bırak dertte gibi geldi bana ama. Altın iki lira ucuzlamış.
Dolduralım biz bir.
Yaparsın bir şey var. Aman alır. Alın bakalım bu hediyeni senin gibi bana hediyeyi.
Ha, hediye var onun içinde be.
Meriç al. Dört tane blok fazla girdi.
Üstünde hediye var ama.
Hayır dur dur. Bir tane çıkacak galiba, onunla beraber.
Ama onlar şimdi şeye mi yollayacaksın?
Al bunu.
Al onu da neyini de o.
Yok ben kazanıyor da.
Al bakalım bunu da sakla.
Ama ben ona beş lira yirmi kuruş liraya aldım, altı buçuk lira ettiler bana.
Ben altı ay aldım.
Neyse.
Ne?
Öyle bir şey var.
Ha, doğru, benim şeyim Meriç videodayım bu arada.
Alsana kardeş şöyle mesela.
Burada da var bir tane.
Aslında paketin içinde mi ne çıkacak?
Hepsinin belli ama beş liradan beş lira aldım.
Sonra açık bir daha şey aldım.
Nereye açacağım ben bunu?
Al çöpe denirdi bak poşet var.
Sen poşet al.
Ben dışarı açıyorum.
Çarşıdan açma gittim.
Arkadaşlar bakın sizinle birlikte videoda yapacağım.
Çöpe doğru mağaraya gittim. İşte o çöpe, çöpe doğru gitsem mi?
Ne var çöpte?
Şey yok ya, oradan değil. Noel böyle mi buradan
Pardon.
Ne duruyor? Alem durmuyor zaten.
Alem geziyor.
Kapıyı yapıştıracağız.
İnşallah yeter. Yes. Ben yetti mi? Yet. Yetti. Yes. Gidelim şurada kapı da yapalım. Lazım olacak çünkü. Yes. Kapı da koyalım. Daha demir kapı olaylarına geçmedik o yüzden yapacak bir şeyimiz yok. Bu doğru game mode değil ki. Ev şu anlık böyle olacak bu arada.
Kağıdında ne var bunun değil mi?
Evin içine düzenleyelim eşyaları. Çok erken bitecek galiba ev. Onu fark ediyorum.
Nereye, ne hediye çıkacak ondan?
Bilmiyorum.
Baktın mı kağıdı ne yaptın?
Açalım onu dediğimiz zaman koyalım poşete.
Ağacın üstünde yazıyor.
Kağıdın üstünde yazıyor ama şey etme, altı buçuk lira. Bu sabahki masrafınız on lira.
Efendim.
Hı.
Bir daha almam. Kalan her gün vereceğim size dört buçuk lira, kendiniz alın.
Tamam.
Anladın mı?
Şanslı çark.
Böyle siz bana çok masraflısınız.
Şanslı çark uygulamasını indirecekmiş İsmail'i indiremez.
Beş kişiye bilmem ne diye.
Meriç gelsene bir sen.
Milyonlarca bilmem ne.
Gel bir.
Ama bunu kaybetme bakalım.
Şur şuraya bak.
Nereye nasıl olacak bakacağız.
Şuraya bak bir.
Hı.
Hı.
Biliyorsun.
Arkadaşlar.
Aha gene gene.
Taksi mi çıktı?
Bak ne çıktı? Bak şimdi burada.
E işte paketin içinden
Tabii.
Ne o?
Bir tane mi çıkıyor acaba?
Söylemeyeceğim. Aa biliyorum. Bu Master Park'ın koyun bilgisayarına çıktı.
Bir tane mi var acaba? Bir tane mi var acaba?
Ay ne bileyim bu, bunlar şimdi?
O katlanacak herhalde. Bilmiyorum katlanacak mı?
Hayır, şanslı çark uygulamasını indireceğiz. Oradan şifre yazdık. Bu şifreyi yazacağız.
Bak pakete, poşete koydum bak aslında.
Size bakacağız.
Bak büyük paket yaptım. İşte.
Bizde bir
Şunu da koyalım. Hı. Biraz daha da yapalım ama yeter bu kadar. Sandık yapmak için yaptım burada. Arkadaşlar bu arada yani böyle durmayacağız hep. Bu seri olsun ama bu sefer cidden. Arkadaşlar bir olaydan dolayı şey yapmak zorunda kaldık. Önce bir sandıklarımızı yapalım. Başka bir şey yapılmaz ki. Sandık yapalım. Evimiz büyük oldu ama yapacağız bir şeyler. Ay pardon. Kömür pişireceğiz. Tan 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 tan.
Yok yok yok. Bir şey yok, bir şey yok. Güzel gidiyorum. Tamam tamam tamam. Değişti. Ne oluyor? What, hayır. No. Ne oluyor? Otobüs devrilmek üzere dedi. Ben girebilirim değil mi? Eyvah. Buradan nasıl gireceğim ben? Nasıl gireceğim buradan? Nasıl girdiğimi bilmiyorum ki buraya. Ben nasıl düştüm bu yola ben? Kötü yola düştüm. Kötü yola düştüm Emirhan. Hadi gidiyorum. Allah Allah dedi genç Osman. Vay be. Ya gördün mü nasıl girdim oradan ya? Ya işte usta şoför. Ya işte aynen öyle.
Taş pişirir mi ki?
Karşı şerit geliyor. Dur dur sıkıntı yok ya. Panik yapma ya. Bak şöyle bir şey yapacağım sana bak. Hop neredeyiz? Ay, yavaş lan yavaş. Hayır dikkat. Ay Allah. Neler yapıyorum?
Yoksa girmez mi ki?
İyi misin? İyi misin? Kalk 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 kalk. Neler yaptım neler? Ya şöyle bir karşı şeride geçeyim dedim. Bakayım dedim ne var diye. Ora kötü.
Aa pişiriyor mu? Güzel. Güzel ama hızlı, hızlı şey oldu değil mi?
Firmayla karıştırdım. Kamil.
Aynen.
Tabii Kamil Koç. Bunda şu anda biz gündüz gibi görüyoruz değil mi? Aslında gündüz değil. Bak dikiz aynasına. Gece. Bak. Bir şey göstereceğim. Gelin görüş kamerasına bak şimdi. Hazır mısın? Ya şu anda gece.
Et falan pişirdik.
Teknolojik bir şey var. Ben
Pişirdiğimiz kadar pişirdik işte.
böyle head-up
İlk önce şu sandığı dolduralım da.
bir şeyler var yani. Gündüz gibi aydınlatıyor öyle. Son teknolojiyi kullanmış her zaman. Bak bak Hans. Polis. Polizei. Eins, zwei, Polizei. Eins, zwei, Polizei. Selamünaleyküm polis.
Şöyle koyalım, şunu alalım. Arkadaşlar şimdi videoyu bitirip devam edeceğiz.